Bir adet orta boy soğanı büyük dilimler şeklinde doğrayın. Soğanları temiz bir cam kavanoza koyarak üzerine bir yemek kaşığı bal ekleyin. Daha sonra sulanması için 3 saat bekletin. Küçük çocuklar günde 3 defa bir tatlı kaşığı, büyükler günde 3 defa bir yemek kaşığı tüketebilir. Bal soğan karışımını bağışıklık sistemini güçlendirmek ve bunun haricinde antibakteriyel ve öksürük kesici olarak da kullanabilirsiniz. Geçmeyen öksürük için farklı yöntemlerde deneyebilirsiniz. Bir fincan yeni kaynatılmış ve soğumaya bırakılmış su içerisine 3 gram adaçayı yaprağı ekleyerek üzerini kapatın. Ardından 10 dakika demlenmeye bırakın. Adaçayı ile gün içinde 10 kez dolu dolu gargara yapmak faranjite iyi gelmektedir. Gribe karşı soğan suyu içebilirsiniz. Soğan suyu astım ve bronşit rahatsızlıklarına karşı oldukça faydalıdır. Soğan suyu içmek balgam üretimini hafifletir ve balgam söktürür. Grip gibi soğuk algınlığının rahat atlatılmasında oldukça etkili ve tedavi edicidir. Vücudu tüberküloz hastalığından korur. Uykusuzluğa karşı etkilidir. Obezite olanların sağlıklı ve kalıcı zayıflamalarını sağlar. Ateşi düşürür, iltihabı iyileştirir, kan yağlarını düşürür, vücudu rahatlatır ve idrar söktürür. Bağışıklık sistemini güçlendirir, hipertansiyona iyi gelir. Yağ yakıcı özelliği bulunduğundan zayıflamaya faydalı olmaktadır. Ayrıca cilt lekeleri, kırışıklıklar ve sivilce izlerine karşı oldukça etkilidir. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler.